Efendim çok teşekkür ediyorum. Bunun üstüne şarkı söylenmez bence. Aşk olsun. Yarın bizim de evlenme yıl dönümümüz.
Ay harika.
Böylelikle de bu şarkıyı sevgili eşime gönül dolusu aşkla hediye ediyorum efendim.
Harika. Sayın Başkanım, sizi buraya davet ediyorum lütfederseniz. Değerli hocam, size teşekkür ediyorum. Duru'cum, Duru, Duru sen de gelir misin? Sen çiçeğini almamıştın, diğer kardeşlerim almıştı. Evet. Buyurun efendim.
Ben birkaç şey daha söylemek istiyorum. Gerçekten bu sıkıntılı, belki kasvetli günlerde ne güzel derin bir nefes aldırdınız bize. Gerçekten sanatla, aşkla, şiirle bambaşka bir dünyanın mümkün olduğunu, aydınlık bir geleceğe ulaşmanın çok da uzak olmadığını gösterdiniz. Çok sağ olun. Bu nedenle Cumhuriyetimizin ve Cumhuriyet'in değerlerinin de önemini bir kez daha anımsattınız. Şefimiz Sayın Çiğdem Gürdal'a, saz sanatçısı arkadaşlarımıza ve değerli şubemizin koro üyesi arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ki sunucumuz Derya Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ağızlarına sağlık, nefeslerine sağlık, ellerine sağlık, yüreklerine sağlık. Sağ olun. Sizler de ne iyi ettiniz geldiniz. Böylesine hoş bir akşamı bizlere yaşattınız. Çok sağ olun. Odamızın bütün etkinlikleri sizleri de görmekten onur duyarız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bütün çocuklarımız burada değil mi? Evet. Azıcık. Efendim alkışlar aslında bizi bir araya getiren değerli koro üyelerimiz için. Asıl onlar bu işin mimarları. Tek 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 teşekkür ediyoruz sizlere. Harikasınız. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Evet, ben de alıyorum. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Şairin dediği gibi ne doğan güne hükmüm geçer ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu nur, bu bahçe ve gönül tanrısına der ki pervam yok verdiğin elemden. Yeter ki gün eksilmesin penceremden. İnşallah yarın çok güzel bir güne uyanırsınız. Başta Çiğdem Gürdal olmak üzere değerli genç sanatçılarımız ve koromuz. Harikasınız. Gelecek konserde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.